Herkese merhaba, ismim Yeliz Dengler, profesyonel bir dansçı ve on beş yıldır pilates dersi veren bir eğitmen olarak bugün sizlerle pilates konuşacağız. Pilates bin dokuz yüzlü yıllarda Joseph Pilates tarafından keşfedilmiş bir kontrol bilimidir. Asıl amacı zihnin beden ve kaslar üzerindeki etkisini arttırarak sakatlıkları iyileştirmektir. Sanılanın aksine güzel ve fit görünmek için değil, duruş bozukluklarını ve sakatlıklarını önlemek ve hatta tedavi etmek için kullanılır. Şu anda günümüzde artık herkes pilates yapabiliyor. Eskiden sadece benim gibi profesyonel dansçılar ve sporcular yapardı. Şu anda eğitimi başarıyla tamamlamış olan eğitmenler sayesinde, uluslararası geçerliliği olan sertifikaya sahip eğitmenler sayesinde kolaylıkla her yerde pilates derslerine ulaşabiliyorsunuz. Siz bir pilates dersine kayıt olmadan mutlaka eğitmeninizden aldığı sertifikaları öğrenin. Hatta ondan bir tane postür analizi isteyin. Postür analizi sizin vücudunuzun hali hazırda bulunduğu şekil, duruş, kaslarınızın yapısı, esnekliği, gücü, farklılığını size anlatabilecek bir analiz sistemi. Böylelikle vücudunuzun hangi bölgesinin kuvvetlenmeye, hangi bölgesinin stretching'e ihtiyacı olduğunu bilebilirsiniz. Ve eğitmeniniz sizin bedeninize uygun programı çıkarabilir. Şu anda günümüzde var olan koşullar dahilinde sadece online pilates derslerine kavuşabiliyorsunuz. Peki bu etkili mi? Uzun süredir online ders veren bir hoca olarak bunun gayet birebir ders kadar etkili, verimli geçtiğini size söyleyebilirim. Ama bunun için bazı koşullara ihtiyacımız var. Az sayıda öğrenciyle hocanın sizi gördüğü, sizin hocanızı gördüğünüz ve duyduğunuz koşullarda yapılan online eğitim, canlı eğitim, normal stüdyodaki grup egzersiz dersleri kadar verimli geçiyor. Çünkü hoca siz yanlış yaptığınızda pozisyonu doğruya getirmek için size uyarabiliyor.
Ama Instagram'dan, Facebook'tan gördüğünüz, bulduğunuz hareketleri evde tek başına yaptığınızda herhangi bir profesyonel göz bunu görmediği ve düzeltmediği için kendinizi sakatlama ihtimaliniz var. Unutmayın ki pilates vücudumuzda özellikle omurgayı hedef alarak çalıştırır. İçten dışa kuvvetlendirir. O yüzden pilates hareketlerini muhakkak pilates eğitmeniyle birlikte yapmalısınız. Çok uzun süre pilates yaptıysanız, kendi bedeninizi çok iyi tanıyorsanız ve artık tek başınıza bir pratik yapabilecek konuma geldiyseniz, o zaman herhangi bir videoyu izleyerek onunla birlikte yapabilirsiniz. Ama bunun için gerçekten uzun yıllar pilates yapmış olmanız gerekir. Bunun haricinde lütfen eğitmeni canlı bir şekilde gördüğünüz ve eğitmenin sizi gördüğü bir ortamda online pilates yapmaya gayret gösterin. Pilates, postür analizi ve daha birçok bilgi için bana yelizdingler nokta com web sitesinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.